Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde iki aracın kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki kişi hayatını kaybetti, ikisi ağır on kişi yaralandı. Kaza, akşam saat yirmi bir sıralarında Nurdağı Gaziantep Karayolu beşinci kilometresinde meydana geldi. İddiaya göre, plakaları ve sürücüleri öğrenilemeyen iki araç bilinmeyen bir nedenle kafa kafaya çarpıştı. Çarpışma sonucu iki araçta bulunan dördü ağır olmak üzere toplam on iki kişi yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar tarafından hemen sağlık ve jandarma ekiplerine bilgi verildi. İhbarın ardından kazanın yaşandığı bölgeye çok sayıda yüz on iki acil sağlık ekibi ile jandarma sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri meydana gelen feci kazada yaralanan on iki kişiye ilk müdahaleyi yaptıktan sonra Nurdağı Devlet Hastanesi, İslahiye Devlet Hastanesi ve Gaziantep Şehit Kamil Devlet Hastanesi'ne sevklerini sağladı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan ikisi yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hastanede tedavisi devam eden iki yaralının daha durumun kritik olduğu ve hayati tehlikelerinin devam ettiği öğrenildi. Kaza sonrası Nurdağı Gaziantep Karayolu'ndaki trafik kontrollü bir şekilde sağlanırken, geniş çaplı inceleme başlatıldığı öğrenildi.